Farklı maddenin etkisinde evde ölü oluyor olsa o isterim. Caner şey oldu.
En son yönetmenden
Çok mücadele etti. Karar verdi.
bilmiyorum.
Evet, bu iddiaları biz de duyduk. Bu hanımefendiyle biz de
Söylüyorum Veysel'i. Veysel'i alıyorum. Çıkma. Git.
Ama şunu ifade etmek istiyorum. Öldürmenin dışında da var çocuklarıyla birlikte. Sigara, tütün almaya gitti. İki paket ifade ve o gece o evde ne yaşandığını yani o misafirlikten şimdi gecenin belli ayıpsanız ve Betül'ün annesi
Çıkartmadı. Çünkü basın yani
hayatında Veysel'in yok ki Betül. Betül artık
neden size haber verip yok şüpheli, yok bilmem, yok.
ben hani Betül'le Veysel'in evliliğinden ziyade sosyal medyadaki Veysel'in ölümünden sonra açıklamalarını dinlediniz mi?
Ya ben iki kendi fikrim herhalde
Tabii. Defol git bu evden dedim. Evden defolup gittikten sonra bu hale gelmiş ve ölmüş.
evet. Ben gözümle görmediğim hiçbir şey kimseye iftira atmam. Yani bir şu an sinirliyim, konuşamıyorum ya.
Siz anladığım kadar ihtiyacı duyuyorsunuz. Oğlunuza iyi geldiğini düşünüyorsunuz.
Ben Özge'yi korumuyorum, lafı başka yere. Ben
Biliyor mu bunu? Gazi Osman Paşa'da mı yaşıyorlar birlikte?
bir daha söyleyeyim, bir daha söyleyeyim.
Veysel, İstismarcı Afgan uyruklu Zahit Cabbar Gassami çocuğa karşı nitelik
Kaçarsa o zaman göreceğim ben sizi.
Karaca Seliz
Çok memnunum.
Denizin ağzında bir çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ya.
Ama Çetin Beyciğim oldu mu şimdi bu laf? Aşk olsun.